Onları sabitleyeceğim. Gel, gel. Oğlum ben geçemiyorum, sen gel. Gel, gel. Gel buraya gel, buraya gel. Gel, gel, gel. Al oğlum al, al. Gel. Al sen de al. Al. Koyun biraz önce geçti. Al. Tamam bitti. Bunlar çöp. Gel, gel. Gel, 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 gel. Çöp bu. Hızlıca gelmem lazım. Köpekler buraya gelmeden. Motoru ortaya almalıyım. Sabit olarak bıraktığım bu lastiklerle de onları sabitleyeceğim.
Yavaş gideceğim için fazla sabitlemiyorum. Tamamız. Beklediğimden hızlı oldu odun toplama işi. Hava kararmadan işlerin çoğunu bitirmem lazım. Bundan sonra bunlar hırsızlık yapmaya geliyor. Saat şu an 11'e geliyor. Çok fena acıktım. Evden getirdiğim kuzu ciğeri vardı. Onu şimdi közde pişireceğim. Soğanları fazla kesmeyeceğim. Ciğerimiz burada. Ciğerin buzu çözülmüş. Şimdi güzelce doğrayacağım. Tuzlayacağım. Aslında en güzel baharat sadece tuz. Bunu çöp şiş boyutuna getireceğim. Şöyle bir keselim.
Hepsini de yiyebilirim. Kuzu ciğeri bu. Şimdiden ağzımın suyu aktı. Odun közüyle yapacağım. Kömür olsaydı daha iyi olurdu tabii ki. Bunu şimdi ateş kutusunda yapacağım. Haydi bismillah. Ama yine de iyi pişiyor. Ateşi söndürdüm. Şimdi yatacağım. Sabah görüşürüz. Erzaklarımı şu şekilde çubuk yardımıyla ağacın asabildiğimce yüksek bir yerine asmaya çalıştım. Aslında uzağa asmam gerekir ama gitmeye erindim. Ben şu anda sadece köpeklerden korumaya çalışıyorum. Ayı gelir mi? Gelebilir. Yani bütün kamp alanlarına gelebilir. Eğer bölgede ayı varsa. İstediğiniz kadar çitle çevirin. Şu anda kaldığım yerde hiç kimse yok. Tekim. Zaten tek olmak için geliyorum buralara da.
Hava bayağı serinledi. Bayağı soğudu diyebilirim. Çadırın üstüne çiğ düştü. Gece yatmadan önce son kez yanınıza muhakkak bir su alın. Çünkü gece susadığınızda çadırdan çıkmak zor oluyor. İçerisi dışarıya göre sıcak. Hava derecesi şu anda kaç bilmiyorum ama içeriyle dışarısı arasında ciddi anlamda sıcaklık farkı var. Tulumun içine gireceğim. Ve içeride bulunduğum sürece nefes alıp vermeye başladığımda çadırın içerisindeki soğuk azalacak. Daha da sıcak olacak. Zaten çadır bizi aslında sıcak tutmuyor. Çadır bizi sadece rüzgardan, yağmurdan koruyor. Bizi sıcak tutan uyku tulumları. Altımda bir tane mat var ve şişme mat var. Yerim rahat. Şimdi uyku tulumun içine girip uyumaya çalışacağım. Kurbağa seslerini duyuyorsunuz. Bu gece hiç susmadılar. Günaydın. Gece hava bayağı soğuktu. Hiç beklemiyordum böyle soğuk olacağını. Uyku tulumun içindeydim. Kafamda bere. Fakat böyle yüzümde rüzgar esiyordu. Öyle bir soğuk vardı. Ama tulumun içinde sıcaktım. Ayrıca yaz ayları da olsa kampa geleceksiniz. Muhakkak yanınızda bere getirin. Gündüz zaten güneş sizi yakacak. Geceleyin de güneş battıktan sonra hava serinlemeye başlıyor. Geceyle gündüz arasında ciddi bir hava sıcaklığı farkı var. Bere hayat kurtarır. Berenizi yatarken de başınızdan çıkartmayın.
Şimdi hava güneşli olduğu görünse de gölgede bayağı serin. Her yerde karşıma çıkıyor bunlar. Gel. Ne oldu? He? Tasması da var, sahibi de var. He? Nereden geldin sen? Nereden geldin? Nereden? Ne arıyorsun? He? Evden mi kaçtın sen? Gel bakayım. Çok güzel. Maşallah. Hı? Nereden geldin sen? Hepsini ye. Doydun mu? He? Doydun mu oğlum? Nasibini aldın mı?
Kampta bugün ikinci gecem. Dün akşam üzeri gelmiştim. Yarın dönmeyi planlıyorum. Balık tutacaktım ama balık tutmaya gelenler vardı. Onlarla görüştüğümde hiçbir şekilde balık oltaya gelmiyor. Çok geri dönen oldu. Balık da tutamayacağıma göre yarın dönmeyi planlıyorum. Orman turu yaptım biraz. Motorun da benzini azaldı. En yakın benzinlik 40 kilometre ötede. Yarın anca dönüş yolunda alırım. Oraya kadar da motoru kullanmamam gerekiyor. Bugün de akşam yemeğini yapacağım. Yarın öğleden sonrasına dönüşü planlıyorum. Ankara'ya burası 200 kilometre. 40-50 kilometre dağ yollarından geliyorum. Bu sefer gelişimde de böyle video çektim. Umarım beğenirsiniz. İkinci gecedeyim. <clears throat> Ateş söndürdüm. Etrafı topladım. Bulaşıkları yıkadım. Yiyecekleri de şöyle astım. Oradan gece lambasını da açık bıraktım. Zaten çok derin. Uyuyamıyorum. Bu geceyi de böyle inşallah sabah ederiz.
Gece uyandığınızda bunları çadırın içinde böyle birbirine çarparak ses yaptırabilirsiniz. Şu şekilde. Etrafınızda çıtırtı duyarsanız o sesi alan hayvan zaten kaçacaktır. Bıçağınız da yanınızda olsun her ihtimale karşı. Terliklerinizi, ayakkabılarınızı dışarıda bırakmayın. Köpekler götürebilir. Bu gece de soğuk olacağa benziyor. İkinci gecenin sabahı kahvaltımı yapacağım. Sonra güzel bir kahve içerim. Ufak ufak toplanmaya başlarım. 200 kilometre dönüş yolu var. Lif kaynağı güzel oluyor.